Öyle belirledim.
Hiç. Yani öyle özel günleri falan da
Herkese ENES OYUNDA kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 15.0'da şey oynayacağız arkadaşlar.
Ya onları asla unutmaz. Hatta hani tarih ve saat kavramı benden çok çok iyidir.
Soruyorum.
Büyük Battle oynayacağız.
Evlilik yıl dönümünüz.
25 Eylül 2009.
Bekleyelim.
25 Eylül 2009.
Aynen burada. Micro Battle galiba oydu.
Kızımızın doğum tarihini sorun bize.
Aynen bu.
Doğum tarihi Tuğba Hanım.
<laughs>
Yok, kızımız.
7 Aralık 84.
Galiba.
7 Aralık 84.
Tanıştığı günü sor abi, daha zor olsun.
İkisi de var. İlk karşılaştıkları günün tarihi.
7 Haziran 2008.
7 Haziran 2008.
NHG'ye yazıyoruz.
Yok artık.
NHG'ye
Oraya karıştırdık.
yok, lobby yazacağız.
Ay bir de dedene sorun ne olur ya.
Lobby.
Adını böyle <laughs> soyadını zor ezberlemiş.
Register.
Sezer. <laughs> Sezer.
Abi kolay yerden ne olur.
NHG'ye.
En kolayından söylüyorum.
En kolayından.
Yanlış yere girdik arkadaşlar.
Zeynep'in doğum tarihi.
Özür dilerim.
Ben ezberledim.
Hemen
Evet.
Ezberlediniz ne?
Şuraya <laughs> 31 Ekim.
şey yapalım. Girelim hemen. Yanlış yere girmişiz.
31 Ekim 1986.
31 Ekim 86.
Bu. Aynen.
Vay
Burası.
Hayır. Evlilik yıl dönümü tarih.
Beklettiğim <coughs> için özür dilerim.
Aha.
Aylardan Haziran'dı da.
Aylardan Haziran'dı.
NHG'ye yazalım.
Sıcak bir Haziran'dı.
Çıkıyor mu, oluyor mu? Ha, şey yazıyor.
Haziran 5 idi galiba abi ya.
Lobby.
Haziran.
5 Haziran 2000
NHG'ye.
Bilmem.
desene, 1 ile 30 arası işte.
5 Haziran diyor.
Unuttum nasıl girildiğini.
5 Haziran'da biz çoktan balayına gitmiştik.
NHG.
Eyvah.
Balayına gitmişsiniz 5 Haziran'da. Sen başka bir düğünden bahsediyorsun herhalde.
5 Haziran mı? O zaman 1 Haziran diyeceğim.
Allah Allah arkadaşlar, bağlanıp geleyim.
1 Haziran.
Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi yazdım. 2 saattir YouTube'dan baktım, unutmuşum ya.
Sedat abi bir ayağa kalktın. Ne kadar güçlüymüşsün ya. Tahmin ediyor muydun bu 39 dakikayı?
TNT Run'a gireceğiz. Sonra da Büyük Battle'a gireceğiz arkadaşlar.
Azdı bile.
Şimdi girdik.
Acaba gel.
İnsanlar da burada. Aa, ben bu parkuru bitiremedim. En sonunda öldüm. Arkadaşlar 15.0'ı ben size bir gün video çektiğimde anlatacağım.
Çünkü gönlümün hissi.
Daha kolay nasıl yükleyebilirsiniz. Bir yer var arkadaşlar. Oradan yükleyerek daha
Hoş bulduk efendim.
Zeynep Sezer.
kolay ve daha yöntem, daha pratik yükleyebilirsiniz arkadaşlar.
Sizlerin burada olma sebebi hangi oyunu kazanarak buraya geldiniz?
Onu da söyleyeyim ben.
Biz çorap eşleştirme oyununu kazandık.
Ha, buradan nereye gidiyorsun?
O da süper kahraman.
Ha, buradan nereye gidiyorsun? Uşağım. Ha, buradan gene gidiyorsun. Uşağım.
Aman Allah'ım bak bir de orada seyredebiliyorsun.
Waiting for problem. It's problem. It's problem. It's problem. It's problem. My friend is my friend. Is my friend. Dışarıda oturacağım. Arkadaşlar dışarıdayım şu an. Aha, aha, TNT Run. TNT Run. Aşağı atlayın ha. Başlıyor. Aa. Arkadaşlar TNT Run. Öleceğim, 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 öleceğim de direceğim. <laughs> Derim ben. Direkt atladım yani. Aha, bu da öldü. Aa! Hayır, Hayır. Bunny. Oğlum. Elimi ısırma. Hayvan elimi ısırıyor. Direkt hoop çekelim biz. Ona şimdi de Build Battle'a girelim arkadaşlar. Şimdi dur. Hop. Baby. Şimdi şeye girelim arkadaşlar. Build Battle'a. Buradan Build Battle'a buraya basmıyoruz tabii ki de arkadaşlar. Buralara asla ve asla basmayın. Gençler. Bay bay. Evet, girdim arkadaşlar. Şu an Build Battle'ın yerindeyiz. Build Battle'ın olduğu yerdeyiz şu an. Build Battle. Arkadaşlar Build Battle'da az önce bot çıktı. O botta birinci oldum arkadaşlar. Bayrağı yanlışlıkla Çin bayrağı yaptım ama yine de beğendiler arkadaşlar ve birinci yaptılar. 17 puanla. Ben herkese bazılarının bir tanesine ok verdim. Şimdi ne diyor genç? Ana oyuna ne oldu? Hadi. Ha, şu an bekliyoruz galiba. Olmadı da. Allah Allah. Galiba şey yaptık, düştük mü? Oğlum. Bani bacağımla ne yapıyorsun bani? Ay bani gıdıklandırıyorum bani. Aa, oyundan atıldık galiba arkadaşlar. Hiçbir şey mi oldu? <laughs> O bani ne yapıyor? Aynen oyundan atıldık arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar girdim. Şimdi hemen girişimizi yapalım. Login. MHG. Evet girdik arkadaşlar. Oh yeah! Başka Block Hunt'a gireceğiz de Block Hunt nedense dolu. Block Hunt'ta yer yok. Build Battle'a gireceğiz tabii ki de yine galiba. Öyle görünüyor. Ya başka yok mu ya? Bu ne? TNT Run. Yok ya. Build Battle'a gir ya. Bani bacağımın altından çeki vallahi ezeceğim ha. Bani de gıdıklıyor. Gıdık gıdık gıdık. Seni gıdık. Bu ne lan? Hiç kimse gelmedi. Çünkü ben sevmiyorum. Ben sevmiyorlar. Ne var lan? Ne var lan? Bacağımın içinde ne var lan sen? Vallahi kulağından kaldırırım seni.
Doğru düzgün bir oynayamadık. Evet arkadaşlar, içeri giriyorum ben. Bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, geldim. Ben içerdim. Güzel bir. Şimdi hop çekelim direkt. Hop. Allah Allah, hemen geliyorum arkadaşlar. Neden oldu böyle ya? Evet arkadaşlar, geldim. Şu an ona girdik Block Hunt'a. Block Hunt, Block Hunt. Gördüğünüz gibi internetten olmuş. Vay vay. Abi zor ya. Çok zor. Ana bu ne? Aa arkadaşlar. Şey. Ben bal kabağım şu an. Şey arkadaşlar. Ana. Dur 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 dur. Dur. Arkadaşlar şu an şey oynuyoruz. Arkadaşlar şu an şey oynuyoruz. Saklambaç. Ah be, hunter olduk arkadaşlar. Bu ne? Biri girdi. Bu ne lan? Neyse. Gördüm birini. Gördük gördük gördük. Oha, uçabiliyor muyum? Gel lan buraya. Bu adam ölmüyor mu ya? Bak bu eleman ölmüyor. Arkadaşlar ölmüyor eleman. Block Hunt oynuyor. Bu ne lan? Lan. Lan. <laughs> Öldürdük. Aha orada biri var, gördüm. Bu sefer gördüm. Acaba nerede ya? Şş, bak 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 bak. Bak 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 bak. Aha, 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 yakaladık bu sefer. Aha, aha, aha. Nerede? <laughs> Şuraya da vuralım da bir yerden çıkar bunlar. Ve güzel bir şey ya. Block Hunt.
Böyle attı. 5 numara. 6 numara. 3 tane seçmeni bekliyoruz.
Allah Allah, ne oldu? Şu elemanla takılacağım. Buraya of ya.
Ona bak şimdi
Senin
Vallahi bir şey söyleyeyim mi size? Bunu çok dürüstlükle söylüyorum. Ben biletimi salı günü kazandım. Bu oyunu son gün oynadım. Eğer ben bilet kazanmamış olsaydım bu oyunu yine böyle oynardım. Çünkü bu benim
Bak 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 bak, orada biri var.
Mutluluklar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah evdeki başarınızın burada stüdyomuza da sirayet etmesini diliyorum.
İnşallah.
İnşallah kazanırsınız. Zeynep'le Sezer'e bir moral alkışı istiyorum.
Blok bir tane kaldı bloklardan galiba. Ben şu elemanım mı acaba ya? Blok. Aa, bu kork şeymiş bu. Oğlum çok zor lan. Allah Allah. Neyse birazdan videoyu da bitireceğim arkadaşlar. Şunlardan olmasınlar da. Bu ne? Speed diyor. Oha. Lan uçuyorum. Kimler kazandı? Kazandım arkadaşlar. Kazandım. Ben kazandım ama. Lan. Baby boy mu? Benim.
Baby boy man. Benim. Orayı kazanmışım arkadaşlar. Kazanmışım, kazanmışım da kazanmışım. Galiba. Yine blok atı ya da bir dakika videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahakine bir daha istiyorsanız Build Battle ve TNT Run ve Block Hunt istiyorsanız bir dakika videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.